Abla aç kaldın, hiçbir şey yemedin.
Sonra yerim Songül.
Uyudu deli oğlan. Dedemin masallarından birini anlat diye beni yedi bitirdi. E ne bileyim ben ne anlatıyordu dedesi buna?
İncil Çavuş'u anlatır babam hep.
Hala gelmedi mi damat?
Yeni Pasaj No iki, Vezneciler.
Çulsuz.
Abla?
Sen miydin? Hoş geldin.
Birini mi bekliyordun?
Hmm, Bülent'i. Gelmedi daha da. Sen hiç gördün mü bugün enişteni?
Yo, görmedim. Abla, istersen çıkıp bir arayayım ben.
Hı. Yok, gelir şimdi. Hadi git yat sen. Allah rahatlık versin sana.
İlknur?
Bülent. Aç kapıyı. Aç, içeride konuşacağız.
Konuşalım İlknur.
Deliye mi çıkaracaksın sen beni? Ha? Neredesin? Gebe kadına yapılır mı bu?
İlknur'um. Beni bu kadar merak edeceğini düşünemedim. Kusuruma bakma.
Nasıl merak etmeyeyim ya? Nasıl merak etmeyeyim? Kocam eve gelmiyor gece. Anlatsana ne oldu?
Ya benim asker arkadaşım var ya hani Abbas.
Ee?
Ee, bir kaza gelmiş başına. Ölümden dönmüş. Bana haber verdiler. E, kimi kimsesi de yok. Hemen atladım gittim tabii. Hastane karşıda. Geç olunca dönemedim de. Uyumuşsunuzdur diye aramak da istemedim.
E, dün biz seninle konuştuktan sonra da gelmemişsin bir daha dükkana. Yalçın'la konuştum.
Doğru söylemiş. Ee, tam pasaja girerken olayı haber aldım. Hemen atladım gittim. Ya ne yapsaydım İlknur? Yani yalnız mı bıraksaydım çocuğu? İnsan asker arkadaşını yalnız bırakır mı?
Haber verseydin. Ne yapacağım ben anlatınca? Gitme mi diyeceğim sana?
Affedersiniz. Kapalı mıydınız?
Yo. Buyurun, e, ne istemiştiniz, yün mü? Sen e, otur karıcığım şöyle. Ben hanımefendiyle ilgileneyim. Sonra seni eve bırakırım.
Yok, ben yün almayacağım.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Kolonya. Bir şişe kolonya alayım. Sıcak oldu, iyi gelir. Manolya gecelerinden var mı?
Yok, bizde sadece tütün ve limon bulunuyor.
Peki, tütün olsun. Kocam onu severdi ama.
Hı hı. Benim eşim. Gebe kendisi. Bazen onun da darlandığı oluyor öyle. Kolonya iyi geliyor.
Gebe misiniz? Hayırlı olsun. Kız mı olsun istersiniz, erkek mi? Benimki de soru canım. Tabii sağlıklı olsun da.
Biz de öyle diyoruz.
Siz de bir kolonya alın isterseniz. Terlediniz. <laughs> İyi gelir.
Şöyle buyurun. Bu bizim ikramımız olsun. İlk defa geliyorsunuz tabii. Ayağınız alışsın.
Ay çok mersi. E ben o zaman bir de yün bakayım. Çok kalın olmayan yününüz var mı?
Kaç numara şiş için?
Bülent ben eve geçiyorum. Sen hanımefendiyle ilgilen. Songül'le Nazif yalnızlar evde.
Otursaydın ilk durum ben seni bırakırdım, birlikte giderdik.
Yok ben gideyim eve. İyi günler hanımefendi.
İyi günler.
Sen buranın adresini nereden öğrendin?
Kızma. Akşama bekliyorum demeye geldim. Geleceksin değil mi?